Arkadaşlar bugün Ali Osman abinin yanına geldik. Uğuzlar Av az buçuk kanalımıza desteği oluyor. Ali Osman abi ziyaret edelim. Takım yapacağız. Hani mağazayı görmüş olalım. Hani neler yapıyoruz, neler alıyoruz. Çoğunluğu buradan alıyoruz zaten.
Şöyle mağazayı da çekelim.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Ali Osman abi buranın sahibi.
Merhabalar. Ne yapıyorsun?
Bize çok desteği oluyor.
Her zaman.
Yani
Her zaman.
gelelim dedik abi, bir tanıtalım.
Tamam, çok iyi yaptın.
Hem bir şöyle bir beden yapalım.
Yapalım.
Alabalık çok yoğun sorular geliyor.
Aynen maşallah. Son avın da güzel geçti baya.
Aynen aynen.
Güzel bir alabalık yakaladık.
Aynen hoca balıkta ve Hasan.
Hoca balığı beraber çektik biz.
Aynen aynen. Çok güzel bir çekim oldu. İnşallah.
Buradan ona da selamlar gönderebiliriz.
Aynen.
Hocama selamlar buradan.
Hasan hocam buradan selam.
<laughs> İnşallah seninle beraber bir ay yapacağız bu hafta.
Şimdi
Değil mi?
İnşallah inşallah. Aynen planlıyoruz.
<laughs> Planlıyoruz.
Zaten Ali Osman abiye takım yapmaya geldik. İnşallah hani
Geçelim o zaman.
Haydi bak.
aynen.
Şöyle.
Arkadaşlar merhaba. Ali Osman abiden bir takım yapacağız şimdi. Hem size bilgi amaçlı olsun.
Hem de Ali Osman abi hani gelen kişilere de yardımcı oluyor çok çok. Ona da bilgi amaçlı. Şimdi Hasan hocama da kanalında o bilgisini verdim. Hani detaylı bilgi için de böyle bir çekim yapmak gereğinde bulunduk. Şimdi bir tane kamışımız, kamış olarak düşünüyoruz. 7 metrelik de olur, 6.30 olur. Bir tane kamış üzerinden gideceğiz şimdi.
%100 karbon.
Şimdi ana bedenimiz %100 florokarbon misinadan olacak muhakkak. Hani görün ya şey de var değil mi? Hayalet misina aynı.
Aynı şey. Florokarbon, %100 florokarbon hayat aynı şey.
Şimdi florokarbon
Bir de misanın inceliğinin kalınlığının kaç olması da gerekiyor. Yani 30'luktan fazla olmayacak aslında değil mi?
aynen 30'dan sonra
Aslında 25 falan daha iyi olur değil mi aslında?
evet.
Daha görünümlü olur.
Bunun kilosu ne kadar mesela?
Ya buna çeker, bunu en çok, en yüksek çeker yapmışlar buraya.
En yüksek çeker.
Sağlam sıkı bu.
Ya zaten bir alabalık yani güç uygulasa 17-18 kilo uygular yani. Hani ona dikkat edelim. Hani çok da şey yapmayalım. Çünkü alabalık çok aksiyonlu bir balık. Hani bir sazan değil yani. Bir turna da değil. Hani kuzu kuzu gelsin ama çok hani bu takımı kaliteli ve daha böyle güzel yapabilmeli yani. Bu takım güzel olması gerekiyor.
Misina yine iyi olması gerekiyor değil mi?
Şimdi aynen. İğne bağlamayı herkes bilir.
Abi yeter sana be ya.
Biz şöyle genelde Ali Osman abiden alırım.
O büyük herhalde. Ufak falan istiyorum.
Ali Osman abiden bulurum.
Ufak mı? Ufak mı?
Aynen.
Şu değil mi?
Daha biraz bu olsun ya.
Mesela şu mesela. Bu da mı?
Yani biraz küçük bu.
Biraz büyük. O zaman elindeki güzel. Onu da göster.
Tamam, elimdeki güzel. Şu güzel. Şöyle kaç numara bu abi?
O 6 numara. Şey pardon 3 numara.
Modeli nedir?
O iğnenin modeli BMC.
BMC'ymiş. Arkadaşlar genelde ben buradan alıyorum kırmızı iğneyi.
Bizimkinden her yerinde var.
Şöyle iğnemizi bağlıyoruz.
O niye öyle?
İğnemizin halkası dahil önemli arkadaşlar. Onun için ben Ali Osman abiden bir yardım isteyeceğim.
Olabilir, doğru.
Aynen sert.
Bu böyle istiyor.
Ha böyle
Sağlam
bunu böyle sağlamlaştır.
Muhakkak ıslatıyoruz burayı aslında.
İyi sağlamlaştır böyle böyle.
O ne?
Sağlamlaştır.
Ya Mehmetcan bana
Japonca tüküreceksin de şimdi.
Şöyle arkadaşlar görebiliyorsanız hani iğnede pürüzlük kesinlikle olmuyor.
silindir lazım.
Silindir mi?
Şöyle abi iğnemizi bağladık.
Şey,
Japon nerede? Sendeyim.
üçlü şey var mı Ali Osman?
Ana bedeni 1 metre.
Mehmetcan'a soralım.
Üçlü alarmın uzaktan kumandalısı var mı?
Ana bedeni 1 metre yapıyoruz. Burası 1 metre değil mi abi?
1 metre.
Üçlü.
Üçlünün mü?
Hatta
Yok.
Ha, ben üçlü kullanıyorum.
biraz daha geçirebiliriz şöyle.
Dörtlü var.
Üçlü kullanıyorum ben.
Dörtlü var.
Ya arkadaş ben üçlü kullanıyorum ama da dörtlü var.
Dörtlü var.
Dörtlü zaten var bende.
Bir tane fırdöndü.
Şurada misin? Orada var mı?
Dört harcın üçlü kullanacağım.
Dur ben gideceğim abi.
Tamam. Arkadaşlar.
Şu iyi mi? Şu boy.
Aynen güzel.
6 numara.
Aynen. Ya her şey küçük olması gerekiyor.
Evet.
Görünmez olması gerekiyor. Çok avcı bir,
Şöyle bakayım mesela.
bunu da herkes bilir. Fırdöndü bağlamayı. Klasik. Bağlıyorum ben. Önceden idam bağlıyordum.
Burası bizim ana bedenimiz oluyor şimdi.
Aynen. Balığın gördüğü en uç nokta. Burası çok çok önemli abi. Bazen şamandıra bile önemli. Çok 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 büyük bir şamandıra.
Hassas olması gerekiyor.
Geri gel abi.
Evet.
Çok büyük bir şamandıra dahi kullandığında balık onun hareketlerinden korkup kaçıyor.
Yemi çektiğinde yukarıdaki şamandıralar onu hissettiğinde değil mi?
Aynen.
Yemi bırakıyor.
Yani gelmiyor bile.
Almıyor yemi.
Gelmiyor bile.
Ağırlığı hissetmeyecek öyle mi? Şamandırayı çektiğini hissetmeyecek balık değil mi?
Hem öyle hem de görüyor. Yani çok avcı bir balık.
Görüyor.
Çok ufak kullanıyoruz. Zaten şamandırada sana getirdik buraya.
Evet.
Hani ben gibi ünlü biri görünmeyecek mi bu videoda?
Mehmet Bey sen de gel. Bir şey demedim abi şurada.
Bak değil mi?
Şöyle. Bedenimizi de bağladık. Şimdi en önemli husus.
Evet, burayı bedenimiz.
Arkadaşlar beden şöyle yaklaşık 1.20 santim.
Bir şey soracağım. Bu beden zeminde böyle yere yatık mı kalıyor zeminde yoksa bu zemin fürdönden sonra bu yükseliyor mu?
Şimdi onu söyleyeceğiz.
Ha, en önemlisi burası değil mi şimdi, değil mi?
Onu göstereceğiz. Aynen en önemli burası. Bunu ben yurt dışındaki videolarda
Kurşun nereye atıyorsun? Ha. Yani kurşunu ortaya mı atıyorsun yoksa fürdönden önceye mi atıyorsun?
abi kurşunu ben 3 tane atıyorum.
3 tane.
3 tane. Zaten kamışta ağırlık kullanmıyorum.
Onun amacı ne?
Hiçbir şekilde ağırlık kullanmıyorum. Sadece hamur ağırlığı ve kurşun ağırlığı. Hani bedenin neyse o yani.
Niye 3 tane koyuyorsun mesela böyle? Hani 3 tane koyuyorsun.
Avrupa'daki videolarda bu şekilde kullanıyorlar. Hani benim ilgimi çekti. Acaba neden kullanıyor?
Ara ara mı atıyor mesela?
Araştırdım.
Aralıklı mı atıyorsun bunlara?
Biraz aralıklı atıyor.
Şu beden, ana bedene mi atıyorsun bunları?
Ana beden atıyor. Bu büyük bir ihtimal
Fürdönden sonra geride kurşun yok öyle mi?
aynen.
Şuradan sonra kurşun yok.
Bu çok ilgi çekiyor. Hele ki somon balıklarına. Yani somon balıkları çok böyle görüküyor mu?
Ne?
Ne yapıyor? Hani
Ben seçiyorum.
şöyle getir abi.
Ekrem şunu sıfır.
Bu da abi genelde Berkley kullanıyorum biliyorsun.
Hamuru Berkley tabii değil mi? Alabalık. Yani vazgeçilmez o.
Şöyle suda Berkley kalkıyor.
Teşekkür ederim.
Yani bu kadar mı
Bunu
Rica ederim.
kalkması gerekiyor sudan?
aynen şu şekilde ayarlıyorum ben. Yaklaşık bir karış gibi.
Hmm. Bir de hani suyun dalgada falan bir hareketli oluyor biraz da böyle yem. Değil mi?
Aynen aynen.
Hafif böyle.
Aynen. Bu zaten kalkacak. Abi bunu şöyle.
Aslında şuraya da
Alabalık için.
Göl kamışı.
Şöyle abi.
bir tane oraya öyle mi?
Göz kararı. Aynen.
Öbürünü he, aralık atıyorum böyle.
Onu da abi. Aynen.
Arayı açmıyorum fazla.
Aynen. Çok gerçekten bunun yararı var. Yani ağırlık bakımından değil. Balığın
1750 lira.
Ya. Böyle dursun.
buna hemen videoya ara veren istiyorsan.
Ha, tamam çok iyi oldu.
Evet.
Beden bu olacak.
Yani şu bak şu çok önemli benim için bak. Kurşun iğne mesafesi çok önemli benim için.
Evet.
Bu kadar mı olması?
Aynen bu kadar olması gerekiyor.
Yani kaç santim ortalama?
Ya bunun yukarısını balık zaten yemliyoruz ya.
20 santim. 15 santim mi? Hı hı.
Balık alabalık yeminden yemliyoruz. Burası zaten yemleniyor.
Evet.
Bu yukarıda olduğun vakit balık görmeyebiliyor. Veya bu direkt yattığında da balık hani zaten hamur çok değil böyle elastik gibi oluyor suya girince.
Evet.
O zaman alamıyor.
Yüzen bir hamur değil mi?
Yerden alamıyor. Ama bu şekilde kalktığı anda balığın dikkatini çekiyor ve direkt saldırıyor.
Evet.
Ezan bunu.
Ama bunlar da büyük bir ihtimal parlıyor.
Hafif el bana.
Ezan.
Sıktırıyor hafif.
Avrupa'da bunların ucuna somon takıyorlar. Şimdi abi bunu Avrupa'daki videolarda gördüm bu şekilde. Bunu bu şekilde yapıyorlar. Akarsuda veya böyle akıntılı suda buraya havyar takıyorlar.
Abi.
Aynen. Şamandıra yatıyorlar. Serbest bırakıyorlar. Somon balığı böyle atacak gibi bu şekilde gidiyor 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 çekiyor.
Evet.
Direkt oradan bastırıyor. Hani çok
Şu şeyi de gösterelim olmazsa. Yemi de gösterelim. O değil mi? Belki de yemi de gösterelim.
ha Berkley yemi de gösterelim yaparız abi.
Onu da gösterelim.
Arkadaşlar bu önemli.
Ha, sarı olta diyorsun. Bunlar bekliyor olmuyor.
Şu olay önemli.
Onları Ali Osman Bey.
Ha?
Şöyle.
Bu olay önemli.
Eline verdin ki saklıyor. Tamam olur.
Üçünü götüren işte.
Tamam. Tamam. Sağ ol. Tamam.
Şöyle şamandıramızı da gösterelim. 2 gram. Fazla büyük bir şamandıra kullanmıyoruz.
Ekrem şu yem değil mi? Berkley'in bu yemi.
Evet abi, bu yem bu sende kampanyalı bildiğim kadarıyla.
Sivri turuncu yem değil mi? Evet.
Arkadaşlar 195 lira. Hani bu videonun tarihine de bakın. İleriki tarihlerde gelirsiniz. Bu yemden kullanıyoruz.
Evet.
Karaköse için bu yem. Hani diğer göller için değişebiliyor.
Şunlara peki ne diyorsun? İş yapar mı?
Abi ben bunlardan kullandım da hiç vuruş almadım.
Ha? Bak uçamadın mı? Şunlarla falan almadın mı?
Hiç vuruş almadım. Hiç vuruş almadım. Ama alanlar var, duydum.
Berkley'i en iyisi diyorsun değil mi? Evet.
Alanlar var.
Berkley diyorsun yani.
Yani aynen şu. Bu tamamen güzel bir şey. Arkadaşlar bedenimizi bitirdik. Şöyle Ali Osman abi bir tane ne deniyor buna?
Bedeni sarmak için
Aparat getirdi. Çok güzel bir aparat. Hani aynen tavsiye ederim.
yedek durabilir. Hani oltan koptuğunda çıkarıp takarsın.
Aynen ben de alacağım hemen bir tane. Şöyle sarmaya şöyle bedeni bitirdik. Zaten 7 metrelik kamıştan bedeni getirirsiniz. Şamandıra, fırdönlü, ne diyorlar? Kıstırma.
Kuşu.
Kurşun yok.
Stoper.
Stoper. Stoperli takım yapmasını biliyorsunuzdur. Ondan sonraki aşama bu. En önemli aşama da bu. Muhakkak şamandıraya da dikkat edin. Hani gramajı çok az olması gerekiyor. Çok büyük olması gerekmiyor. Ali Osman abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu video senin için oldu. Benim için de.
Hepimiz için aslında.
Aynen aynen. Çok sağ ol. Mehmet Bey, size de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Destekleriniz için. İzleyin. Güzel bilgiler gelecek inşallah her zaman. Avımız da yakında.
Evet. O Orkinos'la beraber çekeceğiz.
Orkun abi. Aynen. Orkun abiye söyledim mi?
İnşallah. Aynen söyledim. Çekeceğiz.
Bomba video geliyor.
<laughs> Aynen.
Diyeyim ya, buradan bir sinyal verelim.
Geliyor.
Bomba video geliyor. Vlog tadında çekiyor zaten.
Aynen. Aynen.
Orkinos'a da abone olabilirsiniz.
Aynen. Aynen.
Zaten o çekimlerde de bilgisini veririz. Çok sağ ol abi.
Ben de sana teşekkür ederim. Kamera arkasındakilere. Eyvallah.
Evet.